Yaşamış en büyük üç asker size göre kimlerdir diye sorulmuş hemen ardından.
Biliyorlar. Biliyorlar.
Efendim yani e, evet bu Timur ve Atatürk'tür yani.
Cengiz Han, Timur, İskender.
Bir de İskender de var tabii. Ben Atatürk'ü ilave ettim çünkü. Şimdi bakın İskender, Cengiz Han ve Timur e, kendi kaderlerini kendileri yaratmış adamlar. Şimdi İskender öyle değil. İskender kral çocuğu. Bir kral olarak doğuyor. Onun otomatikman emrinde bir sürü adam. Cengiz'le Timur'un yok, Atatürk'ün de yok. Bu üçü bunları organize ediyorlar. Ondan sonra büyük zaferlerini kazanıyorlar. Dolayısıyla ben onun için buraya Atatürk, Cengiz Han, Timur yazdım. Unutmayın, ee, Harold Lamb, İskender, Cengiz, Timur dediği zaman daha Atatürk o kadar tanınmıyordu dünyada. Belki tanınaydı onu yazardı.